Instagram üzeri gizli hesaplara bakabileceğiniz yeni bir yöntem arkadaşlar. Ücretsizdir. Bakın burada gizli olan hesap ancak şurada hemen açık oluyor arkadaşlar. Şu an görmüş olduğunuz gibi şu an burada öne çıkanlar kısmına bastığımız takdirde şu an burada zaten hemen herkese açık olan bir hesap. Ancak şurada gizli hesap. Bunu nasıl sıfırda yapabileceğinizi göstereceğim. Kesinlikle video ileri sarmayın arkadaşlar. Ücretsiz çalışan tek yöntemdir. Hemen şunu şöyle sağa bıraktık. Arkadaşlar ilk etapta hemen hızlı bir şekilde cihazın ana menü kısmına geçtim. Arkadaşlar bunu bir uygulama etkinlik olarak düzenlenmiş. Şu an hızlı bir şekilde videomuzun açıklama yorum kısmına vereceğimiz link sayesinde buraya geliyorsunuz. Hemen uygulama zaten hemen üsttedir arkadaşlar. Bir canlı yayın veya sohbet uygulamasıdır. Ancak bu uygulamanın başlatmış olduğu etkinlik Instagram'da gizli hesaplara bakabileceğiniz bir platformla işbirliği yapmış halinde ve bu uygulamayı indirip kayıt olursak da gizli hesaplara bakabileceğiniz etkinliği hemen direktmen tıklayıp dilediğiniz hesaba bakabilirsiniz. Link açıklama yoksa vereceğimiz link sayesinde uygulama indikten sonra açacaksınız. Açtıktan sonra cinsiyetinizi seçtikten sonra hemen doğum tarihinizi 18 yaş üzeri seçerek şöyle hemen onaylayıp sonraki deyip Türkiye Türkçe dedikten sonra tamam diyoruz. Hemen yeni bir kayıt oluşturuyorsunuz. Telefon, Google, Facebook 3 adetten birini seçerek kayıt yapacaksınız. Biraz daha kısa bastıktan sonra daha fazla yöntemleri seçip kayıt olabiliyorsunuz. Yani önemli olan yeni kayıt olmanız. Çünkü bu etkinlik sadece yeni üyelere özel olarak düzenlenmiştir. Kaydımı yapıp geleceğim. Kaydımızı başarılı bir şekilde yaptıktan sonra hemen ben kısmına şöyle geçiyorum. Geldikten sonra burada hemen ekranda görmüş olduğunuz gibi etkinlik merkezi alanı var. Bir kere bastıktan sonra burada hemen kalıcı etkinlikler bölümü var. Şuraya bakın bir kere basıyoruz. Bastıktan sonra şu an ekrana görmüş olduğunuz gibi kalıcı etkinlikler kısmı yeni üyelere ücretsiz Instagram avantajları diyor. Bakın hesabınızı kimin görmek istediğinizi kontrol etmek istiyorsanız ise şuraya basacaksınız. Ve direktman kullanıcı adınızı yazın. Orada 24 saat içerisinde son hesabınıza girip çıkanları zaten tek tek söylüyor. Birebir istatistik olarak gösteriyor. Ancak gizli hesaplara bakmak için buraya basacaksınız. Bu arada sizlere şunu söyleyeyim. Bu etkinlik size görünmüyorsa uygulamayı yeni indirip kayıt olmanıza rağmen bazen uygulamayı indirdikten 1 saat sonra, bazen 2 saat sonra, en geç 12 saattir. Yani 12 saat önce uygulamayı indirmiş olduğunuzu varsayalım. Ve bu uygulama size hemen etkinliği net bir şekilde çıkaracak. Eğer ki diyelim ki 12 saat önce indirmişsiniz ise tabi bu kısıtlı cihazlar için, yani normal şartlarda hemen gözüküyor. %1'lik cihazlarda böyle bir sıkıntı olabilir. Bu etkinlik size gözükmüyorsa uygulamayı silmeyin. Ortalama hemen hemen 1 ile 12 saat içerisinde en geç, bakın en kötü ihtimalle söylüyorum, gelecektir. Bilginiz olsun. Hemen şuraya bir kere basıyoruz. Bastıktan sonra bizi tertemiz bir sayfaya yönlendiriyor. Hemen kullanıcı adını yapıştırıp bir ileri deyip bir geri geldikten sonra bekliyoruz. Burada hemen indiriliyor. Ekranda görmüş olduğunuz gibi şu an tüm verileri bu şekilde. Storyler burada arkadaşlar, öne çıkaranlar. Bu arada 24 saat içerisindeki yayında olan hikayeler burada. Bu şekilde arkadaşlar, zaten öne çıkanlar da burada. Link açıklama noktasında uygulama indirip sizler de hemen bu şekilde gizli hesaplara bakabilirsiniz.